R M artık B T S'in lideri olmak istemiyor mu? Bu bilgiyi resmi olarak doğrulamak mümkün mü? Bu tür haberlerin aktif olarak tartışılmasına rağmen, doğru bilgi ve net bir açıklama her zaman bir önceliktir. Bu nedenle, bu video bazı hayranları daha da şaşırtsa da, bu durumda herkesin daha fazla ayrıntı bilme hakkı vardır. Son yıllarda, ünlüler için gizlilik konusu giderek daha önemli hale geldi. Ünlüler genellikle sahte bilgi ve dedikodunun konusu oluyor. Sürekli göz önündeler, bu da onları mahremiyetlerinin istila edilmesine karşı savunmasız hale getiriyor. Mahremiyetlerini korumak ve itibarlarını korumak için, kendileri hakkında hangi bilgilerin yayınlandığını kontrol edebilmeleri gerekir. Ancak bu bile sadece gerçek değil, hatta tamamen kurgusal olan onlar hakkındaki gerçeklerin hızla yayılmasını önlemeye yardımcı olmayacaktır. Ne yazık ki, birçok hayran tam bir aldatmacaya inanma eğilimindedir. Bu, resmi kaynak dışındaki herhangi bir kaynağının size kesin gerçekleri vermeyeceği anlamına gelir. Bu konuda güvenilmez kaynaklara dikkat etmelisiniz, çünkü artık yanlış umut veren birçok bilgi var. Videolarımızı izleyin ve K-pop müziği ile ilgili en son olaylardan haberdar olun. Kanalın amacının şüpheli söylentiler olmadan doğrulanmış bilgi sağlamak ve her türlü sahte haberi çürütmek olduğunu da hatırlatmak isterim. Güveniniz ve desteğiniz için teşekkürler. Ancak işler her zaman net değildir. Bu videoya tıklayın ve daha fazlasını öğrenin.